Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 4 yaşındaki kardeşime Toca Life World'de karakter tasarlattıracağım. Yiğit hangi boyutta olsun? Bebek mi olsun? Yetişkin mi olsun? Yaşlı mı olsun?
Bu.
Bebek mi olsun? Tamam.
Okay.
Tamam, okey. Evet. Şimdi ten rengi seç. Hangisi olsun?
Bunu.
O mu? Tamam. Saç seçelim bir de.
Saç. Saçım.
Hı hı. İlk saç seç, sonra da rengini seçelim. Hadi istediğin saçı seç. Burada bir sürü saç var. Bunlar erkek saçı seç. Hadi kaydır kaydır seç. O mu? Ama bu kız saçı. Bir tane de başka bir şey seç.
Yok bunu.
Tamam. Onu mu seçtin? Evet, tamam. Şimdi saç rengi seç. Hangi renk olsun?
Siyah.
Siyah mı olsun? Tamam.
Ama siyah.
Tamam, gözlerinden birini seç. Hangi göz olsun?
Bunu.
O mu olsun? Tamam. Şimdi kaş şekli seç. Sonra da rengini seç.
Bunu.
O mu olsun? Tamam. Şimdi bir de rengini seç. Hangi renk olsun?
Bunu.
Seç o zaman. Tamam. Ağız seç şimdi de. Burnu unutmuşuz. Bak burun da seçelim. O mu olsun ağız?
Bunu.
Tamam, o ağız ağız. Şimdi burun seç.
Bunu.
Bu mu? Tamam. Burnun rengini seç şimdi de.
Bu.
O tamam. Tamam, elleme Yiğit Eren.
Gördüm.
Şimdi çil falan yapacak mı?
Yap.
Tamam o zaman. Seç çili.
Bunu.
Onu mu yapacağım? Ama çok çirkin oldu. Neyse. Bunlardan yapacaksın mı?
Ben ada.
Neyse kıyafete geçelim. Şimdi buradan bir tane bebek kıyafeti seç.
Ben yap bu.
Ama o kız kıyafeti. Erkek kıyafeti seç.
Bu.
Bezli mi gezeceksin sen? Düzgün erkek kıyafetlerinden seç hadi.
Bunu.
Onu mu seçeceksin? Hayır, başka bir şey seç hadi.
Kötü.
Kötü mü?
Bu.
He, tamam aferin, o güzel. Gözlük olsun mu?
Gözlük.
Olsun mu?
Belki.
Tamam. Buradan da bir tane gözlük seç hadi. Bak burada güneş gözlüğü var. Güneş gözlüğü mü olsun, normal gözlük mü olsun?
Bunu.
O mu olsun? Tamam. Başka?
Ha.
Şapka yapacaksın mı?
Şapka.
Yapacaksın mı?
Yapacağım.
Tamam, bir de şapka seç. Ama bekle, gözlükten görünmez. Gözlüğü çıkaralım, tamam mı? Böyle olsun karakter, tamam mı?
Tamam.
Çünkü gözlükten gözleri görünmez. Neyse arkadaşlar, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kardeşimin yaptığı karakter böyle oldu zaten anca. Herkes tüm tokatı buralar çekiyordu, bir de ben çekeyim dedim.
Ama.
Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ay yanlışlıkla elledim.